Atlanılan bir şey var. İlimle hilminiz mi artıyor? İlimle kibriniz mi artıyor? İki tane ilimli biliyoruz. Ta Kur'an'ın ilk sayfalarında, yaratılış senaryosunun ta en başında. Kim bu iki ilimli? Birisi Hazreti Adem Aleyhisselam. Alleme Adem'e esma kullaha. Bütün eşyanın isimleri ona verildiği için meleklerin kendisine secde etmesi istenilen kutlu peygamber. Bir ilimli daha var. O Adem Aleyhisselam'dan daha tecrübeli. O da Azazil. Ama onun ilmi kibrini arttırdı. Kibri artınca Rabbimizin secde et emrine fesecedu illa iblis karşı geldi.
Azazil şeytan değil mi hocam?
Azazilken, yani Azazil nedir? Seçkin, yüce, ulu makamda bir kimseyken bir anda Rabbimizin hükmüne boyun eğmedi.